Çalışmıyor. Hiç ders çalışmıyor olabilir mi? Hiç yani. Var, yani istisnalar var. Kimlerle ortaya çıkıyor? Biraz ona bakmak lazım. Çocuğun ders çalışmama probleminden kimler yararlanıyor olabilir? Çocuğu ders çalışmayanlar var mı? Benim var mesela. <laughs> Büyük var. Kimler yararlanıyor olabilir? Efendim? Duyamadım ya. Aa, koç, öğrenci koçları. Doğru. Ailede kimler yararlanıyor olabilir? Mesela ben aileye şöyle bir soru soruyorum. Diyorum ki bu sorun ortadan kalksa sizce en zararlı kim çıkar? Diyorlar ki olur mu hocam, ne zararlısı? Biz bu sorun ortadan kalksın istiyoruz. Yok diyorum, benim gönlüm o kadar rahat değil. Şimdi diyorum nasıl ki her vücudumuzdaki her organın bir işlevi var, işte kaşımız, kirpiğimiz falan. Bir ailede de bir davranış varsa o davranış iyi bir şeye de yarıyordur. Bence sizin bu çocuğunuzun sorunu çözülürse sizin ailenizi daha büyük tehlikeler bekliyor olabilir. Biraz düşünün lütfen diyorum. Düşünüyorlar, çok güzel şeyler de söylüyorlar.
Ortak düşman kaybolur.
Efendim?
Ortak düşman kaybolur o zaman. Eğer o sorun
Ha, orta başka başka düşmanlar bu sefer ortaya çıkacak tabii.
Kendi asıl sorunlarını görebilir.
Ee, evet, evet. Ee, buralarda da işte çift ilişkisine vurgu yapan cevaplar gelebiliyor bazen. Ee, bu döngüsel sorularla kısacası şunu aileye göstermeye çalışıyoruz. Bu sorun sizin işte oğlumda kızımda dediğiniz problem aslında oğlunuzda kızınızın değil, kimin problemi? Tüm ailenin problemi. Ve bu problemin ortaya çıkma şeyi de e, gerekçesi de yine bu tüm ailedeki etkileşimler. Ama yine tekrar ediyorum, kim sorumlu, kim sorumlu değil, haklı haksız mücadelesini vurgulamıyoruz burada. Sadece herkesin ortak olması gerekiyor. Şimdi dengeden bahsettik. Sabah çok da vurguladım aslında. Aileler dengeyi bozmak istemiyorlar. Bu konuda da çok dirençliler. Ee, bunun için başkalarını suçluyorlar. Veya bazen bir oturum size geliyorlar, sizin söylediklerinizi beğenmiyorlar, sonra gelmiyorlar. Ee, sorunu çözmemek her zaman daha kolay çünkü onlar için. Ee, bu döngüsel sorular veya alternatif açıklamalarla bu dengeyi bozmayı teşvik etmek lazım aileleri. Ee, çoğu zaman da şöyle bir cümle kullanıyorum ben bu dengeyi bozmaya istemeyenlere. Şimdi aile çocuk ders çalışmıyor diye örnek veriyorum, bana getirmiş olsun. Aile benden ne bekliyor? Görünürde en başta. Ders çalıştırmamı bekliyor. Şunu bekliyor. Ben çocuğa diyeceğim ki çocuğum ders çalışman lazım. Bak şöyle böyle, o da ikna olacak, çalışacak.
Düşünce şu, hani biz söyledik, ikna edemedik, bir uzman söylerse ikna olur. Olur mu sizce? Yani öğretmen söylemiş çalışmamış, anne söylemiş çalışmamış. Yani ne bileyim, Cumhurbaşkanı'nı getirseniz çalıştırsa yine çalışmaz. Yani bu iki söyleyen kişiyle alakası yok. Ee, aynen aileye bu şeyle yüzleştiriyorum. Diyorum ki siz böyle böyle istiyorsunuz. Hani başka bir yorum ya da açıklama da kabul etmiyorsunuz ama şimdiye kadar denediğiniz hiçbir şey işe yaramamış. Benim de aynısını devam ettirmemi istiyorsunuz. İstiyorsanız devam ettirin de işe yaramayacak şimdi ben size söyleyeyim. Hatta ailenin yanında çocuğa dönüyorum. Diyorum ki işte Ahmet, Mehmet, haftaya kadar derslerin hepsini yap öyle gel, tamam mı oturuma diyorum. O da gülüyor, başını sallıyor falan. Ee, söyledim diyorum işte falan. Ee, alternatif açıklamalarla acaba bu sorunun sebebi başka bir şey olabilir mi falan diye ailenin biraz kafasını karıştırmak, bu dengeyi bozmaya teşvik etmek de işe yarayabiliyor. Yine böyle paradoksik sorular diyoruz. Kavga ediyorlar çok fazla. Aileye diyoruz ki böyle ciddi ciddi haftaya kadar daha fazla kavga etmenizi istiyoruz. Çünkü siz başka bir çözüm şimdiye kadar denememişsiniz. Şu anda ben ne desem kabul etmiyorsunuz. O zaman kavga etmeye devam edin. Belki az kavga etmişsinizdir. Daha fazla kavga ederseniz sorun çözülür. Haftaya geliyorlar, diyorlar ki hocam bu hafta çok iyi geçti, hiç kavga etmedik. Ee, dengeyi bozmaya teşvik etmek e, gerekiyor. Ee, burada da Sokratik sorgulama, işte o paradoksik sorular, yani ailede oradaki açıkları keşfetme, bunu fark ettirme falan e, işe yarayabilir. Ne demiştik? İlişki mi önemli, aşk mı önemli?
İletişim.
<laughs> İlişki önemli. Ee, şimdi bu tehlikeli bir konu bu arada. Aile içerisinde de tehlikeli. Mesela eşlerden biri diyor ki, hocam diyor eşim beni sevsin istiyorum. Güzel, burada bir şey yok. O da diyor ki seviyorum hocam diyor. Yani işte çiçek alıyorum, yemeğe gidiyoruz, işte ilgileniyorum falan. Öbür eş diyor ki ama hocam hiç sevdiğini hissetmiyorum ben diyor. Şimdi öyle bir şey yapacaksınız ki sevdiğini de hissedecek. Ne yaptıralım? Var mı böyle bir yöntem? Ne dersiniz?
Genelde bütün kadınların problemi o aslında hocam.
Kadınların problemi değil, erkeklerin de problemi yok. <laughs> Sadece kadınların değil.
Genelde
Ee, veya e, şey cümleleri var. Hani çok klasik bir örnektir. Eşim bana hiç çiçek almıyor diyor. Sonra eşi çiçek alıyor ona. E ben dedim de aldım olarak. Veya diyor ki hayatım beni çok seviyorsun değil mi? Şimdi bu sorular tehlikeli sorular. Evet seviyorum dese zaten karşı taraf diyecek ki e, herhalde evet seviyorum diyecek. Şimdi çok samimi bir cevap da değil bu falan diyecek. Ben sordum da söyledi. Hayır sevmiyorum dese daha büyük kavga sebebi. Yani bu beni seviyor musun sorusuna verecek cevabın ne olursa olsun karşı tarafı e, şey yapmayacak, tatmin etmeyecek. Seviyorum dese de sevmiyorum dese de. Ee, Aileler böyle çok buraya odakları sevgiye, aşkaysa yasaklıyoruz, hatta durduruyoruz. Yani aynı böyle açıklamalarla. Ee, yapmıyorlar da bu arada. Yani bunu söylediğimde aynı size anlatır gibi anlatıyorum ben kadına ya da erkeğe. O cümleleri artık kullanmıyorlar. Diyorum ki bunlar yasak şeyleriniz olsun. Yani eşinize beni seviyor musun diye sormayın lütfen. Ee, yani bir de nasıl bir cevap? Yani hani seviyorum alsa tatmin etmiyor, sevmiyorum alsa. Ama işte hocam ben soruyorum ki o da bir harekete geçsin işte. E orada da yani o his kendiliğinden oluşacak bir şey. Ee, iyi ilişkiyi vurgulayacağız. İyi ilişki de arkadaşlar somut bir şey aslında. İyi ilişki dediğimiz şey birlikte vakit geçiriyorlar mı, duygularını paylaşıyorlar mı, destek sunuyorlar mı? Daha somut. Yani sevgi gibi, aşk gibi so- soyut bir şey e, değil. Belirsiz ve değişken unsurlarla çok uğraşmamak lazım. Ee, sevgi, aşk bittiğinde yoksa ortada kalırız. O yüzden ilişkiyi vurgulamak, ilişkiyi güçlendirmek her zaman en doğrusu. Ee, yine sabah vurgulamıştım. Duygular kendiliğinden ortaya çıkar, aşk da kendiliğinden ortaya çıkar. Ee, bir kişiyi aşık olmaya zorlarsanız kendinize aşık edebilir misiniz? Ne dersiniz? Yani e, düşünün, iki kişi yeni ev tanışmışlar. Acaba evlenir miyiz falan diye düşünüyorlar. Birbirlerini tanıyacaklar. Ama taraflardan bir tanesinin odağı acaba beni seviyor mu? Acaba evlenecek miyiz? Ve sıklıkla bununla ilgili sorular sorsa vesaire. Bir süre sonra öbür taraf muhtemelen bunalacak ve kaçıp gidecek veya o ilişkiyi sonlandıracak. O yüzden zorla olan bir şeyi, şey, kendiliğinden ortaya çıkabilecek bir şeyi zorla ortaya çıkartmak doğru değil. Biz hep iyi ilişki, iyi iletişimi e, vurgulayacağız. Ve bir de kontrol edilebilir bir tarafı var. Yani aşk kendiliğinden ortaya çıkar, sevgi kendiliğinden ortaya çıkar. Çabayla çok mümkün değil çünkü bir taraf hissetmesi lazım bunu. Ama iyi ilişki veya iyi iletişim çabayla ortaya çıkabilir. Eğer iki taraf da bu çabayı göstermeye e, şeyse, ne denir, e, istiyorsa bu e, şeyi e, yapabilirler. Bu arada ha şunu da vurgulayayım. Aile terapilerinde mesela şimdi baba gelmiyor zaten, yapacak bir şeyimiz yok da e, taraflardan bir tanesi istemiyor. Ben ayrılacağım diyor veya bizim ilişkimiz asla düzelmez diyor. O noktada yapacak çok bir şeyimiz yok. Yani bizim, benim bireyleri ikna etmek için bir şeyim yok. Ee, sihirli değneğim yok. İki tarafında e, çalışmaya istekli olması lazım, değişime istekli olması lazım. Ama orada da şu bilgiyi vermek lazım. Aile diyor ki hocam e, devam etsek size çözülür mü bu problem? Evet, çözülür. E, boşanma iyi mi kötü mü? Bilmiyorum. E, boşanma bir karar. Evliliğin kendisi gibi bir karar. Doğru karar olur, yanlış karar olur. Boşanma da doğru olur, yanlış olur. Ama diyorum ki e, Şu kesin. Boşanmak için harcayacağınız enerjiden daha azını harcayarak ilişkinizi düzeltebilirsiniz. Ama ikiniz istiyorsanız. Şimdi hele de çocukları olan bir çiftin tam olarak boşanması mümkün müdür sizce? Yani tam mümkün de olmuyor zaten. Boşanıyorlar, sonra işte sosyal medyadan takip ediyor diğer eşi ne yapıyor diye. Yıllarca bazen. Çocukların her buluşmasında ortak algı verdi, işte bende kalacak, sende kalacak ciddi problem, sorun. Nafaka problem. Ee, ve, velhasıl yani boşanmak için harcayacakları enerjiden daha azını ilişkiyi kurtarmaya ayırsalar o ilişki kurtulur. Bunun yöntemleri de var. Ha, bunu isterler istemezler karar onlar. Ee, ikisi de istekli olursa bunlar çalışıyor. Şimdi oradan görünmüyor da bunlar bir internetten buldum bir tablo. Hepsi domates konservesi. Sadece şeyleri farklı. Ama ortak nokta ne? Domates konservesi ama kutular farklı. Ailelerde işte benzerlikleri ortaya, ortak noktaları ortaya çıkartmakla ilgili e, bir odakları olması lazım. Şöyle bir soru sorayım. Çevrenizdeki aileler ortak noktalarını mı daha çok öne çıkarıyorlar, farklılıklarını mı? Değil mi? Genelde farklılıklar. Ortak nokta böyle işte hani ırmağın yatağında akması gibi bir şekilde böyle kendiliğinden oluyor. Hiç farkında bile değiliz aslında ama e, onlar da farkında değil. Biz de hepimiz öyleyiz bu arada. Ha bu arada ilişki yürüyordur falan, işte farklılıklar ortaya çıkarıyordur. Tamam, zaten onlar şikayet etmiyorsa sorun yok ama ilişki bozulduğunda benzerliklere odaklanmaları lazım. Ne demiştim? Tamamlayıcı ilişki değil. Yani ben böyle yapıyorum, eşim de böyle yapsın ya falan. O çok şey değil. Ortak noktaları ortaya çıkardığımız bir ilişki biçimini. Ha bunu bu arada nasıl yapacağımızı vurgulayayım. Şimdi döngüsel etkileşimleri şu soruları sorduk. Dengede aileyi sorgulayarak, açıkları onlarla yüzleştirerek veya aynı çözümün işe yaradığını, yaramadığını göstererek dengeyi bozmayı teşvik ettik. Sevgi iletişimde dilimize dikkat edeceğiz ve yani işte biz aşk, sevgi, sevgi gibi duygulara değil, somut şeyleri konuşalım. İlişkiyi konuşmaya teşvik edeceğiz. Ve yine aileye mesela aktiviteler yaptırabiliriz. Benzer e, e, ortak noktalar neler? E, mesela ben şunu yapmayı seviyorum, o bunu yapmayı sevmiyor. O zaman ikinizin de sevdiği bir şey bulalım hadi falan gibi. Bunu vurgulamıştık. Sistemler arası sınırları nasıl düzenleyeceğiz? Bu birkaç slide boyunca bunu anlatacağım. Şimdi hep biz diyen aile iyi değil. Aile böyle bir söylem kullanıyorsa bunun doğru olmadığını bir kere net olarak söylüyoruz. Bizim ailede ee, işte Hiçbir şey gizli kalmaz, herkes her şeyi bilir falan. Hayır, doğru değil. Bu arada aile içinde gizli bilgi de iyi değil de. Yani çiftler arasında mesela gizli bilgi olmamasını bekleriz. Hani gizli bilgiyle özel alanı da karıştırmamak lazım. İşte yatak odası ya da tuvalet ya da banyo özel alandır ama gizli bilgi başkadır. Ama e, çocuklar her şeye e, katılır, biz her şeyi beraber şey yaparız. Ben ne biliyorsam çocuk da aynısını bilir vesaire. Bunlar e, o yani bu tür aileler çok doğru, e, iyi işlev gösteren bir aile olmayabilir. E, aileleri sistemi, sınırları belirlemeye teşvik etmek lazım. Mesela çocukları ilgilendiren bir konuda fikirlerini soracaklar, çocuklarını ilgilendirmeyen, ilgilendirmeyen bir konuda da özellikle sormayacaklar. Hatta bu sınırları belirlemek için bazen ailelere şöyle ödev veriyoruz. Diyoruz ki bir gün hafta sonu çocuklarınız büyük, evde kalabilir mi? Kalabilir. Ee, bir hafta sonu evden çıkacaksınız, bir yere gideceksiniz, bir ya da iki saatinde döndüğünüzde de nereye gittiğinizi söylemeyeceksiniz. Annenle benim aramda falan diyeceksiniz. Ee, çocukla karı koca sınırlarını düzenleyeceğiz. Ee, burada yine aksayan taraflar varsa onlara karşı da böyle çalışma, ödev verilebilir. Ee, şimdi ben dediğim kim? Ailedeki her bir üye. Biz dediğim kim olabilir? Karı koca. Hepimiz dediğimde tüm aile. Şimdi ailede ben kararları, aktiviteleri, faaliyetleri, hobileri olacak. Bunların üzerine düşündüreceğiz ve bulacaklar. Bulamayan aileler var, yardım edeceğiz. Yani hiç hayatında o yani e, hobisi falan yok. Hep bizle büyümüş çocuk. Kararları yine beraber almışlar veya babası almış, annesi almış. E, buna e, sancılı olacak biraz ama şey yapacağız. Biz aktiviteleri karı koca bir şeyler yapacak. Bunu da ne yapabiliriz falan diye birbirlerine bakıyorlar. Ondan sonra yemeğe mi gitsek diyorlar. Yemek çok, ne diyeyim, güzel mi? Klişe yani işte bilindik. Yemekten başka diyorum beraber yapabileceğiniz ve size zevk veren aktivite yok mu? Ne olabilir başka, aklınıza geliyor mu?
Sinemaya gitmek.
Sinema, yürüyüş, evde kahve yapıp karşılıklı için.
Oyun oynamak evde.
İşte ha, oyun, bilgisayar oyunu falan, hatta birlikte oynayacaklar. Ee, kısacası biz aktiviteleri çok fakir oluyor bazı ailelerde, artıracaklar. Ve hepimiz aktiviteleri. Şimdi e, şurada söylemi değiştirmezse bir aile, böyle aktiviteleri yapmazsa o ben, biz, hepimiz sınırları, yani sistemler sınırların ayrılması mümkün değil. Başka yolu yok mu? Ee, aileleri bunlara yönlendireceğiz ve diyeceğiz ki bunları yapmak zorundasınız. Ha bunları yaparsak, işte yapmazsak ne olur? E, sorunuz çözülmez. Siz e, Sorunuzun çözülmesini istiyorsunuz. E, bunları yapacaksınız. Ki zaten şu biz aktiviteleri, biz kararları, işte bizle ilgili şeyler çift alt sistemini güçlendirecek. Biz işte zaten isteğimiz o çiftlerin e, ilişkilerini güçlendirmek. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı aileler geliyor. İşte dedim ya ben, ben yöntemlerden çok bahsetmey bahsetmeyeceğim size. Bahse, o kadar derin inmeyeceğim. Aileye ödev veriyorum ben. Diyorum ki hafta boyu kavga etmeyeceksiniz. Çok kavga eden bir aile. Asla eşinizle kavga etmeyeceksiniz. Kavga konusu bir şey varsa yazıp oturuma getireceksiniz. Ama asla kavga etmek yok. E nasıl kavga etmem diyor işte eşim bana şöyle derse ben çok yükseliyorum. Yükselmeyin beyefendi. Kavga etmeyeceksiniz. Ee, ha, kavga ediyor beceremiyorsanız benim yapabileceğim bir şey yok. Siz başka uzmana gidin o zaman falan. Et, etmiyorlar bu arada. Çok iyi beceriyorlar. Haftaya geliyor uzun bir liste. Orada konuşacağım bir şey varsa konuşuyorum. Ama orada biz aktiviteleri ödevini veriyorum. Diyorum ki bu ödevi zor da olsa, istemeniz bile, sıkılıyor bile olsanız yapacaksınız, mecbursunuz. Yapmazsanız yine buraya devam etmenin bir anlamı yok. Kavga etmiyorlar, sadece yazıp gelecekler. Bir de bir iki hafta böyle devam ediyorum. Üçüncü haftanın sonunda ne oluyor sizce? Öyle uzun liste geliyor mudur bana? Liste gelmemeye başlıyor. Hatta birbirlerine döküyorlar. Geçen sefer şöyle bir şey olmuştu ya, onu niye yazmadın diyor. Hatırlamıyor bile çünkü üzerinde durmamış. Ee, kısacası bakın geçmiş odağı hiç almadım. Al, alınmıyor. Tamamen ileride ne yapacağımı planlıyorum ve aileyle öyle çalışıyorum. Ama bu ben, biz hepimiz e, şeylerine aileler. Yani siz yine kendi ailenize bakın. Mesela e, biz faaliyetimiz ne durumda eşinizle? Hocam söz vereceğim. Hepimiz faaliyetleri ne durumda? Bir değerlendirin. Hocam mikrofonu beklemeyelim sakın. Bir gelsin mi? Elden ele yollasak gitmez mi ya? Müsaade sizin hocam. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Görüşürüz.
Hocam öncelikle teşekkür ediyorum e, bu değerli için.
Estağfurullah.
E, Çocuk Evleri Koordinasyon Merkezi Müdürlüğü'nden e, geliyorum psikolog olarak.
Hı hı.
E, hocam az önce bir şey söylemiştiniz bu gizli bir şeylerin kalmaması konusunda. Benim kafam şurada karıştı hocam. E, ben aktiviteleri olmalı ama e, tabii bu da e, bunun da bir sınırının çizilmesi gerekiyor. Peki bu ben aktivitelerini aldığımızda, bunu hayatımıza geçirdiğimizde bunu aile üyelerinin bilmesi gerekiyor mu?
Doğru.
Ya çünkü e, bu aktiviteleri belirlerken illaki bir müdahale de olabiliyor. Ya bunu nasıl sağlamalıyız?
Aile üyeleri bilecek. Bilecek. Yani bu benim alanım. İyi de sen beni aldatıyor musun, aldatmıyor musun? Yani aile bilecek.
Evet.
Peki yani e, müdahale e,
Ama burada beklediğimiz şey şu, burada beklediğimiz şey şu, e, bu ben aktivitesi diğer aile üyeleri için mesela zararlı bir şey mi? Onların zamanından mı çalıyor? Mesela öyle bir ben aktivitesi var ki ben her akşam arkadaşlarımla giderim kahvede üç saat otururum. Yani şimdi o, o da çok olmuyor yani. Şimdi burada ailenin diğer üyelerinin buna müdahale etmemesini bekliyoruz ama e, bir taraftan da bu tür yani şimdi böyle bir ben aktivitesi diğer sınırları bozuyor. Yani mesela şimdi böyle bir babanın her akşam üç saat dört saat ki zaten çocuk kaç saat üç saat dört saat ayakta duruyor. Okuldan geliyor. İyi bir ebeveynlik yapması mümkün mü? Değil. Ebeveyn sisteminde baba yok o zaman. E, dolayısıyla orayı da bozmayacak şekilde bu aktiviteler olacak. Aktiviteden kastım mutlaka aktivite olması, aile dışı bir şey olması gerekmiyor. Yani bu bir hobi olur. İşte ben film izlerken şunu seviyorum olur. Ama bir ben, benim bir ayrımı olur yani.
bir bireysel alanımızın da olması gerekiyor. Tabii siz diğer sistemleri olumsuz etkilemeyecek bir şekilde.
Kesinlikle. Aynen.
Tamam, teşekkür ediyorum hocam.
Aynen. Rica ederim. Ki ailede gizli bilgi iyi değil ama. Onu şey yapalım. Bir daha vurgulayalım. Hani bu benim şeyim, sen karışamazsın, söylemeyeceğim, sana ne falan. Doğru değil. Eş alt sistemi ebeveyn alt sisteminden mutlaka ayrılacak. İşte aileleri söylemi değiştirmeye teşvik edeceğiz. Mesela sabah örnek vermiştim. Kadın konuşmasında hiç eşim demiyor, eşine ismiyle de hitap etmiyor, babaları diyor. Kocası da aynı şekilde konuşuyor, anneleri diyor. Sanki onlar hiç karı koca olmamışlar, o çocuklar nereden gelmişler belli değil. E, babaları, anneleri, e, evlat edinmiş adeta. E, eş sistemini güçlendirecek bir dil olacak. Eş sistemini güçlendirecek faaliyetler olacak. Bu en önemlisi zaten, onu söyledim. Ee, şu soruları kendinize sorun. Ondan sonradan da ailelere sorarsınız. Eşinizle çocuklar, akşam yemeği ve benzeri konuşmaların dışında zaman geçiriyor musunuz veya bunların dışında neler konuşuyorsunuz? Romantik bir yaşamları var mı? Romantik yaşamın ipuçları ne olabilir? Ne olabilir? İşte her gün işten geldiğinde sarılıp öper. Ondan sonra zaman zaman sürprizler yapar. Çok romantik biriyim bakın, daha çok benden şey çıkar. <laughs> E, romantik bir yaşam var mı? Çocuklar dışında bir bağlılık hissediyorlar mı? Yoksa tek bağlılık noktaları çocuklar mı?
Birbirlerine görüşleri farklılaşmayan bir konuda farklı düşündüklerinde ne hissediyorlar? Şimdi iyi bir eşal sisteminde öfke hisseder miyiz? Biz, sizce ne dersiniz? Yani iyi geçinen karı koca ilişkileri iyi, farklı düşünüyor. Normalde öfke, kaygı hissetmememiz lazım ama hissediyorlar mı? Ee, ben biz ifadelerine